Merhaba arkadaşlar. Ümit İle Enes Mobil Oyunlar'ın bir dakika öncelikle sessizlik istiyorum. Ümit İle Enes Mobil Oyunlar'ın kanal tanıtım videosuna hoş geldiniz. Biz bu kanalda neler yapıyoruz? En güzel, en aksiyonlu, en yaratıcı, en hırslı ve en ama en güzel videoları biz çekiyoruz, oynuyoruz, bilgilendiriyoruz ve sizi de eğlendiriyoruz ve tabii bizimle beraber eğleniyorsunuz. Ben de çok eğleniyorum. Enes de çok eğleniyor. Tabii ki daha güzel güncel haberlerle elimize geçtikçe size ulaştırıyoruz. Sizinle birlikte güzel oyunlar oynuyoruz. Tabii oynayabilirsiniz. Mesela Mortal Kombat beş videomuzu bunun videonu tam burada bizim kanalda bulabilirsiniz. Ve tabii daha fazla Minecraft Pocket Edition sıfır nokta dokuz nokta beş versiyon Survivor Mod, başka Chapman on beş. Tam bir menajerlik oyunu. Çok aksiyon. Yönettiğim takım B F K İstanbul Baş Büyükşehir Belediyesi Spor ve birlikte sizinle action'a gidiyoruz. Mortal Kombat'ta neler yapıyoruz? Mortal Kombat'ta sizinle birlikte action'a, gülmeye, daha fazlaya, tekmelemeye, laflara, aksiyona, action'a giriyoruz.
Peki daha başka neler olabilir?
Peki Minecraft'ta neler yapıyoruz? Hı?
Bence.
Minecraft'ta neler yapıyoruz? Minecraft'ta lanet creeper'larla uğraşıyoruz. Tuzak kazıyoruz. Her gün yeni bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ve daha fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu kadar da değil. İnceleme videolarımız sadece kanalımın ismini anlayacağımız gibi mobil oyun, yani R P G ile oynuyoruz. Sizinle birlikte eğleniyor, gülüyor, vloglar çekiyoruz, incelemeler, ilk izlenimler ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Tabii ki yorum atmayı, beğenmeyi, beğenmemeyi, neden beğenmediyseniz yorum atmayı.
Oh.
Ve tabii ki daha fazlasını yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza ilk izleyin, kanalımıza hoş geldiniz. Ve sizlerle birlikte iyi videolar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir dakika.